Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bir komut ile nasıl işte bir komut ile nasıl kocaman bir ev yapılır onu göstereceğim. Bu arada en son attığım video kurguydu. Size onu göstereceğim yarınki videoda. Evet. Neyse, ilk önce şimdilik Play Store'a giriyoruz. Ara yerine giriyoruz. Arıyoruz. Buraya şey yazıyoruz. Mod. Mod yazınca çıkıyor ya da şu, işte şuradaki. Şunu buna tıklıyoruz. Ondan sonra indiriyoruz. İndirdiğim için girelim. Orada size yaşınızı falan soracak. <clears throat> Buradan yapılar diyor. Yapılara tıklayacağız. Yapılara tıkladıktan sonra burada modern art diye bir şey var. Araç diyor, gemiler diyor. Uzay gemiler, uçan gemiler, işte böyle şeyler var. Buradan orta çağ bir tane ev bakayım. Mesela hangisi olabilir? Bu iyi. Onun üstüne bir tanesini şey yapıyorsunuz. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra şuradan yapıyı yükle diyorsunuz. Yapıyı yükle dedikten sonra buradan aşağıya iniyorsunuz ve şuradakine tıklayın. Bir yerini yapmanıza gerek yok. Buradakine tıklayın. Burada panoya kopyalıyor. Ondan sonra reklam izle ve kilidini açın diye bir yer var burada. Buraya tıklıyoruz. Burada reklam. Tamam arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi ondan sonra burada eklentiyi yükle diyoruz. Hemen tıklayalım. İndiriliyor. Ondan sonra Minecraft oyna diyoruz. Şuradan Minecraft oraya tıklıyoruz. Minecraft'a giriyoruz şimdi. Hadi ya. Tamam. <clears throat> Hadi girsin. Gir, gir, gir. Şimdi burada üstte şunlar diyor. Hadi bakalım. Aktarıldı diyor bak. Yani aktarılamadı derse olmamıştır. Ama bende oldu.
Şimdi şuradan ben bir tane dünya oluşturayım hemen. Bakın burada en önemli olan şey, şimdi size göstereceğim. Neyse. Yaratıcı diyor. İşte siz yapabilirsiniz. Ben yaratıcı yapacağım. Buradan gelişmiş hemen gerek yok. Buna da gerek. Hilelere geliyorsunuz. Hile açın. Bunları yapmayabilirsiniz. Sadece hileleri açık yapabilirsiniz. Denemelere girin. Bunları hepsini açın. Hepsini. Şöyle açın, tamam. Ondan sonra davranış paketlerine girin. Buradan oradaki mod nerede? Ha, burada. Bunu etkinleştirin. Ondan sonra iş bitti. Buraya oluştur tıklıyoruz ve ben girince işte kaydı başlatacağım. Ah. Tam girdi arkadaşlar. Şimdi ben bir birinci şahısı alayım da. Tamam arkadaşlar, şimdilik şeye gidiyoruz işte. Bir iyi bir yer ayarlayın. Şimdi buradan chat'e giriyoruz. Chat'e. Ondan sonra buraya girdikten sonra panoya giriyoruz. Pano. Tamam. Buradaki işte kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. Ve buraya bastığımız anda ev burada. Ev güzel ama yeri birazcık kötü oluyor. Bence. Girişi burada. Nerede bunun girişi? Giriş giriş. Neyse hadi görüşürüz. Yeni bir videodan görüşürüz.